Sevgili seyircilerimiz, hepinize e, merhaba. Bu sezonun ilk programını Romanya Parlamentosu'nda Eylül başında gerçekleştirmiş idik. Şimdiki programımızın e, özelliği kendi alet edevatımız, e, her şeyiyle kendimize ait e, malzemelerle, materyallerle e, yaptığımız e, ilk program. E, bu girişten sonra ben <clears throat> Sarıkamış savaşlarının arkasında Ruslara esir düşen e, Raci Çakıröz adlı vatandaşımızın, Allah rahmet eylesin, anılarında e, kısa bir bölüm aktaracağım. Daha sonra da e, konuğumuz Mehmet Aslan Bey'e benzer bir e, yaşadığı benzer bir hikayeyi anlattıracağız. E, Sarıkamış savaşlarından sonra Raci Çakıröz Ruslara esir, esir düşer. İşte pek çok askerle beraber. Ee, Ruslar bunu alırlar. Rusya'da Krasnodar esir kampına götürürler. Bu Türkler, Türk askerleri Krasnodar esir kampındayken o yöredeki Rus halkı Türklere merak eder. Acaba Türkler nasıl bir yaratık? Ee, işte merak ederler. Türkler nasıl bir yaratık diye ve esir kampına gelip oradaki Türkleri görürler. İşlerinden bazıları Türkleri kuyruklu sanar, Türklerin kuyruğu var mı diye sorar. Türklerin kuyruğunu görmek için gelir falan. Böyle ilginç bir şey. Hatta Çakıröz'ün anlattığına göre o esir kampında işte bir yemek zamanı balık vermişler herhalde Rus halkına da şeye. Bu Çakıröz'ün karşısında oturan Rus sormuş, e, Türkler balığı bilir mi? Sizde balık e, var mı diye. O da demiş ki bizim müşterek bir denizimiz var Rusya ile e, Türkiye arasında. E, dolayısıyla e, balık var. Bu hikayeleri Mehmet Asaf Saygun'un Volga Kıyılarında Esaret, Hatıra ve Maceralar adlı kitabından size e, aktarmış olduk. E, yani Rus halkının e, böyle düşünmesi, Türkleri e, işte kuyruklu ya da e, fiziken e, şey görülmesi gereken ilginç yaratıklar olarak düşünmelerinin altında yatan temel sebep e, beyin yıkama. Yani Rus halkına e, Türklerin e, böyle empoze edilmesi, e, anlatılması e, olarak e, kitabın yazarı e, ve E, anıların sahibi Çakıröz bunu böyle özetliyor. Evet Mehmet Bey, yani, e, bir araba sohbetinde ben Mehmet Bey'e bu hikayeyi anlattım. O da e, ben birebir yaşadım diyerek bir başka hikaye e, anlattı bize. Şimdi Mehmet Bey'in hikayesini dinleyelim.
Efendim merhabalar. Ee, yıl bin dokuz yüz doksan üç. Ankaralı bir iş adamı e, canlı e, fidan e, ihalesi kazanmış. Bu ihaleyi bana e, e, yapmamı istediler. E, bu canlı ağaçlar bir metre civarında olacaktı. E, çam ağaçları ve büyük bir ihtimalle Tema Vakfı'na verilecekti. Bu arada Tema Vakfı'nda da e, üç yüze yakın ağacım var. Bunu da iftiharla söylüyorum. Hani bir dikili ağacım yok desem yalan olur. Tema Vakfı'nda yaklaşık üç yüze yakın ağacım var çeşitli ormanlarda. E, o yıllar e, Türkiye'deki büyük şirketlerden alışveriş yaptığımızda her işte bin dolar karşılığında bir ağaç veya üç ağaç gibi e, veriyorlardı. O Tema Vakfı'nın da ağaçlarını, e, videolarını da filmlerini de istedim, e, gönderdiler Türkiye'den.
Evet, söyle.
Efendim doksan üç yılında biz e, Odessa'da tanıştığım e, bir mühendis beyle e, bazı görüşmeler yaptıktan sonra bana bu konuda yardımcı olacağını söyledi. Bir gemi yolculuğundan, rezil bir gemi yolculuğundan sonra Odessa'ya ayak bastık. İlk kez o topraklara ayak basıyoruz. iki üç gün Odessa'da e, çeşitli görüşmeler yaptıktan sonra e, Odessa'dan yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen kilometre e, uzaklıkta olan bir ormanı e, görmeye gittik. Ağaç göreceğiz, yani canlı ağaç. Ağaçları gördük, yetkililerle görüştük, fiyatta anlaştık ve e, konteynerlerin siparişlerini verdik oraya gelmesi için. Ağaçları başladılar. Ben orada ilk kez ağacın nasıl söküldüğünü e, gördüm. E, traktörün arkasında e, kepçe gibi bir alet vardı. E, toprağı deşiyor, toprağıyla beraber, köküyle beraber çıkarıyor. Hemen iki tane de eleman telle sarıyorlar. Naylonun içine koyup hazır hale getiriyorlardı. Mükemmel bir e, işleyişti o dönem, ya o dönemde doksan üç yılında. E, Şubat ayı e, sonu, Mart ayı başıydı yanılmıyorsam. E, saat üçe doğru e, Rus arkadaş, yani Ukraynalı arkadaş e, binadan koşarak, ben e, sahadayım. Koşarak yanıma geldi. Çok hızlı kasabaya gitmemiz lazım. Çok büyük bir fırtına geliyor dedi. Ee, Ukrayna'da herhalde o dönemin en lüks arabası Volga'ydı. Bir Volga araç kiralamıştık. Hani dışı seni yakar, içi beni yakar derler ya. Öyle bir araçtı.
Her tarafından rüzgar alıyordu. Battaniyeyle oturuyorduk aracın içerisinde. Arabaya bindik, yavaş yavaş yola koyulduk. Kara bir bulut, inanılmaz bir fırtına ve bir tipi başladı. Öyle bir tipi ki göz gözü görmüyor. Yani on metre önümüzü göremiyoruz. Bir köyün girişinde artık yol kesildi. Gidilecek bir yer kalmadı. Mümkün değil. Yani araba, araba da gitmiyor. Ee, öyle çakıldık kaldık. Döndüm. Ee, ben çok az Rusça biliyordum o dönemde. Ee, daha sonra Rusçam çok ilerlettim orada. Hatta Kiril alfabesini dahi öğrendim. Ee, Yuri ne yapacağız?
Şimdi bir şey yok tabii.
Nasıl efendim?
Şimdi bir şey yok, kalmadı.
yirmi, yani yaklaşık otuz yıl bir zaman geçti. yirmi yedi yirmi sekiz yıl geçti.
Kullanmayınca dili, evet. Dil kullanmayınca
Anlıyorum. Ha, okuyabiliyorum yani. Bazı şeyleri okuyabiliyorum ama eskisi gibi değil. Efendime söyleyeyim. Yuri ne yapacağız dedi. Merak etme dedi. Ben köyden yardım alacağım dedi. Ve köyün e, bir kapısını çaldı. Bir adam çıktı. kırk yaşlarında e, bir adam. Anlattı kendisine işte misafirimiz var, yolda kaldık. Kapıyı açtılar, içeriye girdik. Bizi aldılar içeriye.
Anadolu gibi Türkiye.
Evet, Anadolu gibi. Yani oranın köyleri de böyle e, güzeldi. Yanılmıyorsam otuz haneli bir e, köydü bu. Ha, bu olaya da antiparantez açmak istiyorum Hamdi Bey. Siz de, siz bana bu konuyu anlatmadan çok önce ben birçok arkadaşa bunu Bükreş'te, Romanya'da anlatmışım bu olayı.
Aha.
Ee, o ilk kez yani size bunu anlatmıyorum. otuz hane civarında bir köydü yanılmıyorsam. Türk olduğumu öğrenince adam böyle bir titrer gibi oldu. E, tabii o zaman e, işte gençliğin verdiği de bıyıklar falan vardı. Saçlar uzun, üzerimizde e, kabanlar falan var. Böyle biraz cüsseli görünüyoruz. E, kiloluydum da hatta o dönemler. Bir miktar para çıkardım. Çok fakir bir evdi. Yani oturacak bir sandalyeleri daha yoktu. Bir tane koltuk vardı. Yarım yamalak kırık bir şey. Beni oraya oturtturdular. Bir miktar para verdim adama. Elleri titreyerek parayı aldı. Dedim ki ya burada bakkal falan varsa git bir şeyler al. Yani tavuktur, balıktır. Orada çünkü kuru balıkla kuru tavukları çok meşhurdur. Adam bir koşu gitti bakkala. O arada hanımı ve e, iki tane kızı işte evi toparlamaya çalışıyorlar. Bir şeyler hazırlamaya çalışıyorlar. Bize e, onların çok özel sıcak bir içkileri var. E, aynı buradaki Svika gibi, Romanya'daki Svika derler ya. Sıcak bir içki. Hani içiniz ısınsın da e, üşümeyin diye.
O zaman misafirperverlikleri de var Ukrayna'da.
Tabii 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 tabii. Tabii ciddi bir misafirperverlik oldu. Herhalde adamcağız orada e, bakkala işte Türk geldi bize e, dedi. Ve inanın o otuz köyün, otuz haneli köyün hepsi çoluk çocuk sırayla içeriye girip bana bakıp geri çıktılar. Yani bir Türk'ü görmek. Şimdi burada kuyruklu mu kuyruksuz mu olayını daha sonra e, öğrendik. Türkler aslan gibidir.
Ha, evet.
Lafı o bölgelerde, yani o Rusya, Ukrayna taraflarında, ben bunu Kazakistan'da da duymuştum. Türkler aslan gibidir deyince şimdi bunların kafasında hani aslan acaba kuyrukları var mı?
E, ah, evet.
Ha, bana kuyruğun var mı diye sormadılar ama o otuz haneli köyün hepsi içeriye girip selamladılar beni. E, giderlerken de hepsi Dasvidanya dediler. Teşekkür etti. Hepsine de o zaman işte e, Dasvidanya.
Das fi, das fi, das fi ne güle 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 mi o anlam?
Evet. İ, alasmardık e, anlamına geliyor.
Ha, anladım.
E, o şekilde e, gecenin saati kaçtı bilmiyorum yattığımızda ama o köyün halkı hepsi, hepsi sırf beni görmek için geldi. Bunu da bana e, okeyleyen e, mister Yuri'ydi.
Şimdi
Yuri dedi ki bunlar da seni merak ettikleri için geldiler dedi. Dedim ki ne kadar misafirperver bir köy yani. <laughs> Yok dedi. Ondan değil değil. Seni görmek için geldiler dedi.
ha, bir türkü görmek için.
Orada gerçekten iftihar ettim. Göğsüm kabardı. Gözlerim de yaşarmadı değil. Yani böyle bir e, ülkede e, Türk'ü görmek için o kadar insanın e, o soğukta, o tipide evlerinden çıkıp gelmesi e, büyük bir e, nimet. Arzu ederim ki bizim Türkler bu e, şeyin farkında, yurt dışındaki Türklerimiz, arkadaşlarımız bu büyüklüğün farkına varsınlar ve gittikleri her ülkede şanlı bayrağımızın dik durması için e, gerekli dürüstlüğü e, ve e, Türklüğe yakışır şekildeki hareketleri yapmalarını arzu ederim.
Tabii bu arada e, e, söz açılmışken e, Romanya'da da işte e, böyle değil ama e, Bükreş'e işte Bırlat dört yüz kilometre falan e, uzaklıktaki e, işte bir Türk fabrikasında düzenlenen törene gitmiştik. Büyük bir törendi ve e, o bölgenin e, işte Yaş Üniversitesi'nin pek çok e, öğretim üyesi, rektörü, fakültelerin dekanları, e, Vaslui valisi, belediye başkanı, e, yani böyle üst düzey e, şey bir e, törendi. Birisi söz aldı konuşmak için Bükreş'ten, aynen biz nasıl gazeteci olarak Bükreş'ten oraya gitmişsek, e, o beyefendi de e, Bükreş'ten Bırlat'a geliş gerekçesini şöyle anlattı. Ben diyor Bükreş'ten buraya, e, burayı bu hale getiren, yani bu Bırlat orada işte Türkler rulman üretiyor. Bu ürettikleri rulmanın yüzde doksan beşini e, ihraç ediyorlar. İşte Çavuşesku rejiminin ardından çökmüş bir fabrikayı alıp işte orada ortalamaya vurduğunuz zaman e, bin beş yüz bin altı yüz insan çalışıyor. E, kendi elektriğini üretiyor, işte kendi buharıyla ısınıyor. Hatta bunu e, O şehre, kasabaya, Bırlata'da e, sattıkları ya da e, şey olarak e, verdikleri e, oluyor, e, veriyorlar. E, ve üretiminin yüzde doksan beşini ihraç ediyor. Yani Romanya'ya döviz girdisi sağlıyor. Ha bu o rulman fabrikasını e, o ölmüş çökmüş halden bu hale getiren insanları merak ettiğim için Bükreş'ten buraya geldim dedi. Türkiye, Türkler bu sefer buraya e, insan gücüyle geldi. Para ve insan gücüyle geldi. Bu merakımı e, gidermek için ben Bükreş'ten buraya geldim demiş idi. Şimdi e, sevgili seyircilerimiz, işte bu kısa anekdotlarla e, bu programımızı e, kapatacağız. E, zaman zaman e, bu tip sohbetlerle e, karşınızda e, olacağız. Biraz önce söylediğim gibi Gazete Balkan e, T V'nin YouTube üzerinde yayın yapan Gazete Balkan T V'nin kendi imkanlarıyla gerçekleştirdiği ilk program. İşte eksiğimiz gediğimizi görmüş e, olduk. Bu açıda e, kusurumuz, eksiğimiz, gediğimiz varsa hoş görülmesi arzusuyla bir başka programda bulunmak üzere hepinize saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz.